Hadi hemen gidip birkaç resim çizelim.
<laughs> Resim için sulu boya mı kullanacağız?
Evet, bu yüzden suya ihtiyacımız var.
<laughs>
Pekala.
Kery hadi gel.
Tamam, geliyorum. <laughs> Suyumu aldım. <laughs> Ben resmimi bitirdim. <laughs> Bakalım herkes neler çizmiş. Piko, ne resmi yapıyorsun? Aa, çikolatalı kek.
Vay canına. Emin misin bu çikolatalı kek mi?
Kahverengi bir daireye benziyor.
Hayır, kahverengi bir daire değil. Bu bir kek, hem de çikolatalı kek.
<laughs> tamam.
Peki,
Çikolatalı kek.
Piko. Çikolatalı kekmiş. Boyama bitmeden gidip kovamı doldurayım. Bu benim yüzüm. Bu nasıl olabilir? Daha da kötü oldu. Bari sabunla yıkayayım. Suya ne oldu böyle? Su neden akmıyor? Çocuklar yardım edin.
Ha? Bu Kery'nin sesi.
Gidelim.
Kery, ne oldu?
Su akmıyor. Bu yüzden yüzümü yıkayamadım.
Evet, su akmıyor. Şimdilik köpüğü havluyla sileceğim.
Sabun gözüme kaçtı. Gözüm yanıyor.
Çocuklar, Jenny'den bize yardım etmesini isteyelim.
Tamam.
Lütfen bize yardım et Jenny. Lütfen bize yardım et Jenny.
Ha? Öyle görünüyor ki çocukların başı dertte. Ha? <laughs> Ha? <laughs> Merhaba çocuklar, ne oldu?
Kery'nin gözüne sabun kaçtı ama su akmıyor. Bu yüzden temizleyemedi.
Demek su akmıyor, öyle mi?
Yüzüme köpük sürdüğümde su gayet iyi bir şekilde akıyordu. Ama daha sonra aniden kesildi.
Sanırım su tankındaki su bitmiş.
Ne? Doğrusu suyun bitebileceğini hiç sanmıyordum.
O zaman şimdi neyle temizleneceğiz? Su olmadan yemek pişirmek de imkansız.
Evet, su da içemeyiz. Suya ihtiyacımız var. Hepsi benim yüzümden.
Merak etmeyin çocuklar, şarkı söyleme vakti geldi. Su tasarrufunu nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Suyumuz çok
değerlidir.
Onu korumak görevimizdir. Suyumuz çok
değerlidir.
Teşekkür etmeliyiz varlığına.
Hadi hadi yıka yüzünü.
Kapa musluğu, boşa su akmasın. Hadi hadi dişlerini fırçala. Bardağa su doldur, boşa harcama. Suyumuz çok değerlidir. Musluğu kapatmayı unutma. Suyumuz çok
değerlidir.
Hiçbir zaman açık unutma. Suyumuz çok değerlidir. Onu korumak görevimizdir. Suyumuz çok değerlidir. Teşekkür etmeliyiz varlığına.
Bu kadar yeter. Aa, çok rahatladım. Suyu kullandıktan sonra hemen musluğu kapatın.
Yüzümü yıkamak için lavaboyu suyla dolduracağım.
Evet, ben de.
Hey, Toby nereye gitti?
Gidelim. Evet, işte böyle. Aa, evet. Aa, sonunda bitti. Sanatsal eserimi görmek ister misiniz?
Evet.
Tada!
Aa, Toby, bu sadece boş beyaz bir sayfa.
Bu da ne böyle? Hayır, beyaz boş bir sayfa değil. Berrak ve temiz suyu anlatmak istedim.
<laughs> Evet, epey sanatsalmış.
Ben daha iyisini yapardım.
Ne dedin? Sen gerçekten ciddi misin? Bu ne cüret? Gerçek sanatı aşağılamaya kalkıyorsun. <laughs>
Hola la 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 la, hola hola Kidza.